Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. iki bin yirmi bir kıdem tazminatı tavanı ne kadar oldu? Kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte milyonlarca çalışanın gündeminde kıdem tazminatı ile ilgili detaylar merak konusu oldu. Emekli maaşı ve memur zamlarının yanı sıra kıdem tazminatı tavanı da artış gösterdi. İşte güncel tavan rakamı ve kıdem tazminatı tavanı hesaplama iki bin yirmi bir detayları. Detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Kıdem tazminatı tavanı ne kadar oldu iki bin yirmi bir? Kıdem tazminatı tavanı enflasyon oranlarının açıklanması ve memur zamlarının belli olması ile şekillendi. Ocak ayından Temmuz ayına geçen altı aylık enflasyonun belirlenmesiyle birlikte bu enflasyonun yüzde üçlük toplu sözleşme zammını geçmesi halinde oluşacak fark memur ve memur emeklilerine ödeniyor. Bu oranda kıdem tazminatı tavanının artışını belirliyor. Ocak ayında yapılan artışla birlikte Temmuz ayına kadar uygulanan kıdem tazminatı tavanı yedi bin altı yüz otuz sekiz T L doksan altı kuruş olmuştur. altı aylık enflasyon yüzde sekiz virgül kırk beş oldu. Yılın ilk altı ayı için memurlar yüzde beş virgül kırk beş enflasyon zammı alacak. Buna göre Temmuz ayı itibariyle yıl sonuna kadar geçerli olacak kıdem tazminatı tavanı sekiz bin iki yüz yirmi dört T L. Kıdem tazminatı tavanı nasıl hesaplanır? Son alınan brüt ücret üzerinden yapılan kıdem tazminatı hesabı brüt ücrete yıl boyu alınan düzenli ödemelerin de dahil edilmesiyle hesaplanır. Kıdem tazminatı giydirilmiş brüt ücret üzerinden hesaplanan bu ücretin bir üst sınırı bulunuyor. Bir çalışanın brüt maaşı son belirlenen kıdem tazminatı tavanının yani yedi bin altı yüz otuz sekiz T L doksan altı kuruşun üzerinde ise kıdem tazminatı bu rakam üzerinden hesaplanır. Brüt maaşı altı bin lira olan bir çalışan ise çalıştığı süre ile altı bin liranın çarpımı sonucu kıdem tazminatını hesaplayabilir. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.